Merhabalar. Bugünkü etkinliğimiz eğlenceli bir oyun. Şimdi e, böyle bir alüminyum folyoya ben e, bir tarafına start, bir tarafına finish yapıp bir yarışma alanı düzenledim. Yine böyle bir borcamım var. Borcamımın üzerine de e, bunları alüminyum folyoya çizdim ama bu kısmı iki tane örümcek çizdim. Bu kısmı e, borcamın üzerine çizdim. Şöyle bir kalem yardımıyla çizdim. İki tane de pipetim var. Evet, dediğim gibi bir yarışma olacak. İki tane örümceğimiz yarışacaklar. Ve bunu yarıştırmak için de pipet kullanacağız. Şimdi e, örümceklerimi çizdikten sonra biraz kurumasını bekliyorum. Ve üzerine su döküp onların oradan çıkmasını, pipetler yardımıyla da baş, başlangıç noktasından bitiş noktasına yetişmesini ilk yetiştiren kişi, ilk örümceğini üfleyerek su, e, bitiş noktasına yetiştiren kişi oyunu kazanmış oluyor. Evet, biz küçük bir değişiklik yapmak zorunda kaldık. Ma- e, siyah örümceklerimiz mavi oldu. Çünkü siyah kalemle çizdiğim örümcekler suyu görünce parçalandı. Bu sefer böyle bir kalemle çizdim. Güzel oldu. Yani örümcekler bu sefer hareket etti. Şimdi e, yarışmamıza başlıyoruz. İki örümceğimiz var. Ve ben tam üzerlerine değil ama kenardan su döküyorum. Onların hareket etmesini sağlayacağız. İki örümceğimiz suyu görünce hareket edecek ve yarıştıracağız. Evet, Yiğit'in örümceği kazandı. Yiğit'i alkışlayalım. Tabii geri kaçtılar. Evet, bunun gibi yarışma yapabiliriz. Biraz sonra başka örnekler de göstereceğim. Öyle de yapabiliriz. Evet, biz başka şekiller de çizdik böyle. Bunları şimdi hareket ettireceğiz. Yavaş yavaş su döküyorum. Böyle pipetle üflersek hareketlerini daha iyi gözlemleyebiliriz. Dediğim gibi istediğiniz şekilleri bu şekilde suda hareket ettirebilirsiniz. Hadi kolay gelsin.